Merhaba arkadaşlar, nx Cam eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi göreceğimiz kısmın ismi Contour Surface Area. Bu kısımda aslında bu seçenek aslında 5 eksen uygulamalarda çok kullanılan bir operasyon. Burada ekseni sabitleyerek 3 eksen operasyonlarında da kullanılmaya başlanan bir seçenek aslında. Aslında şöyle söyleyeyim, Contour Area ve Streamline işlemleri olduğu sürece bu işlemi çok fazla kullanmamıza gerek kalmıyor aslında. Şöyle yapısından biraz bahsedelim. Nedir, ne değildir, nasıl kullanılıyor? Bundan bahsedelim. Genelde 5 eksen mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bunun için küre takım 8'lik bir takım seçiyorum ben öncelikle. Şimdi burada Drive Method kısmı geliyor aynı şekilde. Biraz menü olarak baktığınızda Streamline'a çok benzer. Yani Streamline gibi bir yapısı vardır. Şuradan hemen Drive Method kısmındaki metodun editinden öncelikle burada bir bizim şunu yapmamız gerekiyor. Burada şöyle bir şey yapmalıyız arkadaşlar. İşlenecek olan geometrinin birbirine devamlı olacak şekilde seçilmesi gerekiyor. Örneğin şurada ben bir geometri belirleyeceğim. Örneğin bakın burayı seçtim. Burayı da seçtim. Bakın eğer tutup da şöyle bir şey seçersem bu şu yanal etrafı bunun devamlı ama şurası farklı bir geometriye sahip olduğu için hata verecektir. Bu şekilde sırayla birbirine bağlı olan yüzeylere işlem yapabiliyorsunuz. Ben bu şekilde seçtim örneğin. OK dedim. Daha sonra buradan Drive Settings kısmından işleme tipini seçiyorum. Yine helisel olsun dedim mesela. Burada scallop ve number, yani adet ve scallop değeri verebiliyoruz bunlara. Örneğin ben <clears throat> şöyle 10'da 3 yaptım. Vertical limit yine 10'da 3. Şöyle 10'da 3'e 10'da 3 verelim. OK dedim. Şimdi burada <clears throat> herhangi bir şey seçmeden direkt bu işlenen yüzeyleri drive geometri olarak belirledikten sonra hesapla dediğimde <clears throat> bu şekilde bir şeyle karşılaştık. Şimdi bizim burada drive geometri olarak şöyle bakacak olursak böyle bir şey vermiştik. Şimdi burada bizim projection vector kısmımız önemli. Projection vector kısmı için örneğin ben burası ne anlama geliyor? Burası aslında şu, bizim seçmiş olduğumuz yüzeyler üzerine bir takım yolu oluşturuyor. Daha sonra buradan seçmiş olduğumuz vektör yardımıyla bizim esas parçamızın üzerine takım yolunu project ediyor arkadaşlar. Burada mesela toward Drive olabilir veya normal to drive. Bunu biz daha önceden şeyde de görmüştük, Streamline'da da. Hesapla diyorum. Şu şekilde bir hesaplama yapsın. <clears throat> Yani burada oluşturduğu takım yollarını, yani benim seçmiş olduğum geometri üzerindeki takım yollarını normal bir şekilde, şu an tabi hata verdi. Bir dakika, şöyle yapalım. Toward drive diyelim. Bir de o şekilde bakalım. Evet. <clears throat> Şimdi hesaplıyor. Tabi dediğim gibi bu operasyonların hesaplaması biraz daha uzun sürebiliyor arkadaşlar. Şu an hesaplıyor. Ya burada takım yolunun hesaplayıp hesaplamadığını şurada bizim Q satırı dediğimiz kısımda bakın şuradan anlayabilirsiniz. Bu kadar uzun sürdüğüne göre muhtemelen hesaplamayacak. Bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Şöyle ben kontrol edeyim seçim kısmında. Helicel. Şuradan Cut Direction kısmından burada <clears throat> vektör yönleri seçilerek buradan bu tarafa doğru ve aşağı doğru bir takım yolu oluşmasını istiyorum dedim. Şöyle bir önce bir number'la bir deneyelim bakalım. Şöyle bir görelim. Hesapla dedim. 10 tane takım yolu oluştur dedim şu an için. Normal şartlarda 10 tane takım yolunu hemen hesaplardı ama bir bakalım. Burada bakalım şuradan. Şuradan flip material, malzeme içte diyelim, bakalım ne yapacak. Burada malzemenin içinde mi dışında mı takım yolu oluşacağını belirliyorsunuz. Şimdi burada şöyle yapalım. Toward drive değil, normal to drive diyelim bakalım. Tam yüzeyin üzerine öpüştürmesi gerekiyordu. Tabi burada yine şöyle yapalım. Scallop değerlerini yine koruyalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Biraz sık oldu ama şöyle bir deneyelim tekrar.
Evet. Çok sık oldu yine ama neyse. Çok problem değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde takım yolu oluşuyor. Benzer operasyonla ben örneğin şu üst tarafa eğer yapmak istersem şöyle yapacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde seçtim operasyonu. Burada mesela işte şimdi mesela bunun taktiğini göstereceğim. Drive method, Drive geometri kısmında bakın ben bu tabanı veriyorum. Ve <clears throat> diyorum ki buradan zigzag veya follow periphery yapalım diyorum. Scallop dedim. Scallop dedim. Ama tabii follow periphery'de scallop yapmıyor. Şuradan şunu 20 diyelim. Evet. Şimdi OK diyeceğim. Burada artık vektör, projection vektör kısmı takım geometrisi olabilir. Şöyle bir hesaplayalım. Hesaplatalım daha doğrusu. Bu şekilde bir şey yaptı. Bir dakika. Şuradan zigzag diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi üstten project etti. Şöyle yapalım. İşleme geometrisi olarak şu yüzeyi verirsem bakayım nasıl yapacak. Şimdi sadece o yüzeylere çıkartacak. Gördüğünüz gibi. Evet, yani düz yüzeylerde de işlem yapıyor ama biraz geometrinin uygun olması gerekiyor arkadaşlar. Contour Surface Area da bu şekilde. Aslında farklı uygulamalarda da farklı seçenekleri gösterilebilir ama dediğim gibi yani diğer operasyonları açıkçası oldukça yetenekli olduğu için bu kısmı çok kullanmamıza gerek de kalmıyor açıkçası. Ama hani merak eden arkadaşlar için genel kullanım mantığını ben anlatmaya çalıştım. Burada dediğim gibi amaç bu operasyonda daha doğrusu önce bir parça üzerine, farklı bir parça üzerine de olabilir. Takım yolunuzu oluşturuyorsunuz. Daha sonra da esas parçanızın üzerine project ederek 5 eksen mantığıyla bir operasyon aslında bu. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.